Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün herhangi bir anlatım yapmayacağım size. Ee, başıma gelen bir olay var. Size onu anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz dün bir açıklama yapmıştım. Bilişimde Erişilebilirlik Topluluğu'na Engelsiz Android'in dahil edileceğini söylemiştim. Neyse, sabah kalktım. Engelsiz Android'i topluluğa eklerken benim daha öncesinde okuduğum bir haber vardı. Bu haberde topluluk gruplarının bazılarının gizlenebildiği söyleniyordu. Ben de o an bunu Engelsiz Android'de gördüm tesadüfen. Yani bu grubu eklerken gördüm. Sonra yönetimi de aldım. Tabii bana içerik çıktı. Çok güzel de bir yazı. Oturdum yazdım. Yazıyı toparladım. Web siteme ekledim. Sonra da belki dedim bunu bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Şu YouTube müzik muhabbetini hatırlıyorsunuzdur. Ben dedim bunu her yerde paylaşayım. Önce kanalımda paylaştım. Sonra bağlı olduğum gruplar var biliyorsunuz. Aşağı yukarı on tane falan. WhatsApp sohbetinde beş mesaj iletmeye izin veriyor ama altıncı mesaja izin vermiyor. Ben tuttum, iki parça olarak ileteyim dedim. beş beş. Bir ilettim. Bilgisayarda tam birini yönetim grubuna ekliyordum. Bir anda WhatsApp'tan çıktı. Lan dedim ne oluyoruz? Hayırdır inşallah. Ben WhatsApp'tan niye atıldım? Sonra WhatsApp'a bir girdim. Benim hesabım kısıtlanmış. Lan dedim ne yapacağım ben şimdi? Gittim yapay zekaya sordum, araştırıyorum. Ben en başta şey yok zannediyorum orada. Süre gözükmüyor zannediyorum. Orada dolan bir aşama çubuğu varmış. Ellerimizden öper. WhatsApp bana altı saat kısıtlama vermiş arkadaşlar. altı saat biraz önce doldu. Yani bu videoya geçmeden önce doldu. Ben sadece bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hepimiz iyi kötü kanal yönetiyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Bu konuda <laughs> bilginiz olsun. Dikkatli olun. Yani ben neye uğradığımı şaşırdım. Çünkü o yarım saat berbat geçti. Hani acaba ne olacak, ne yapmam gerekiyor? Desteğe yazdım, destek diyor böyleyken böyle. Bayağı bir uğraştım. Hesabım açıldı. <laughs> Bu konuda bilginiz olsun, dikkatli olun.